Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Elden Ring severler, sevgili Tarnish'ler, hepiniz hoş geldiniz. Efendim bu videomuzda birkaç tane daha fa- farklı mekaniklerden bahsediyor olacağız. Bu mekanikler belki de oyunda bir miktar daha aslında bir önceki videodaki mekanikleri çözmüş ve e, biraz daha fazla ilerlemiş, yol kat etmiş arkadaşları ilgilendiren mekanikler olacaklar. Tabii ki de oyuna yeni başlayan bir insansanız bu mekanikler, bu mekaniklerden faydalanabilirsiniz. Kesinlikle elinizde olmasında, bulunmasında fayda var. Ben e, elimden geldiğince çok fazla spoiler vermek, vermeksizin bu mekanikleri ifade etmeye çalışacağım. İlk olarak Grace'imizi dinlenelim ve burada e, şunu göstermek istiyorum. Level up diyor olduğunuzu varsayalım. Burada level up yaptıkça zaten bunu fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. E, puan verdikçe aslında bir sonraki puan vermek için ihtiyaç duyduğunuz e, rune miktarı e, artmaya devam ediyor. Mesela ben oyunun başında belki beş yüz altı yüz rune'a puan verebiliyorken artık daha yüksek bir seviyede puan vermeye başlayabiliyorum. Yani veya daha fazla rune harcamam gerekebiliyor. Burada e, eğer ki yanlış rune'lar verdiyseniz veya yanlış statlara e, rune harcadıysanız burada yapabileceğiniz bir şey var. Key item'lara gidiyorsunuz. Oyunda özellikle oyunun ikinci yarısında lootlayabildiğiniz Larval Tear isimli itemlar olacak. Bu itemları kullanarak statlarınızı sıfırlama imkanınız var. Bu mekanik Dark Souls üçte de bulunuyordu. Ee, biraz daha Souls oyunlarına geç gelen bir mekanik olmuştu. Dark Souls ikiden itibaren e, karşımıza çıkan bir mekanikti. Fakat e, oldukça işimize yarıyor. Özellikle statlar noktasında belki e, atıyorum büyücü olarak başladınız, katana kullanmak istiyorsunuz, e, silah kullanmak istiyorsunuz, silahlarla başladınız, biraz büyü kullanmak istiyorsunuz, büyülerden faydalanmak istiyorsunuz. Artık tercihiniz her neyse ona bağlı olarak statlarınızı sıfırlayabiliyor olacaksınız. Statlarınızı sıfırlarken sadece ve sadece aslında kendi vermiş olduğunuz statları sıfırlayabiliyorsunuz. Yani karakter, oyunun başında seçmiş olduğunuz karakterin statlarından daha aşağıya geçemiyorsunuz. Mesela oyunda eğer ki mine değeri on bir olarak başlamışsa statlarınızı sıfırladığınızda da on bir olarak kalıyor olacak. Aklınızda bulunsun. Dolayısıyla bu Larval Tear'lardan olur da lootlarsanız bunları herhangi bir şekilde kullanmayın, herhangi bir şekilde satmayın. E, şimdiden bu konuda sizleri bilgilendirmiş olayım. Bir diğeri, burada belki e, oyunun ilk ana bosslarından bir tanesini kesmişsinizdir ve şurada Great Runes isminde bir opsiyon sizlere açılmıştır. Great Runes kısmından aslında e, kesmiş olduğunuz bosslara ait olan rune'ları takabiliyorsunuz. Mesela şu an bende Godrick'in Great Rune'u takılı. Sağ tarafta eğer ki özelliğine bakarsanız bütün attribute'ları yükselttiğini görüyor olacaksınız. Fakat taktığınız zaman bunun yükselmediğini fark edeceksiniz. Herhangi bir etkisi olmamışmış gibi olacak. Bunun sebebi şu. Oyunda takmış olduğunuz rune'u aktive edebilmek için rune arc'lar kullanmanız gerekiyor. Oyunun başında bunlardan çok az sayıda var. Oyunda bunları elde etmekse o kadar da zor değil. Online P V P aktivitelerde eğer ki düşmanınızı yenebildiyseniz ya da sizi summonlayan kişinin e, summonlamış olduğu bölgeye ait olan ana boss'u kesmesinde yardımcı olduysanız, e, yani görevinizi, summonlanma görevinizi yerine getirdiyseniz Rune Arc elde edebiliyorsunuz. Rune Arc'ı kullanmanız durumunda statlarınız yükseliyor e, veya takmış olduğunuz rune'a bağlı olarak, e, Great Rune'a bağlı olarak o rune'un etkisini gözlemleyebiliyorsunuz. Örneğin bir tane burada kullanmış olalım. Gördüğünüz gibi canım bir miktar yükseldi, statlarım yükseldi. Aynı zamanda can barımının altına, yanlışlıkla Grace'e oturdum. E, can barımının altına belli başlı statlar geldi. E, yani bunların yükseldiğini ifade eden belli başlı simgeler geldi. E, Great Rune'ları bu şekilde kullanabiliyoruz. Özellikle Rune Arc'ları elde etmek için kesinlikle online etkileşimlerden faydalanmanızı e, tavsiye ederim. Çünkü hem çok zor değiller, hem keyifliler, hem de Rune Arc'ları elde etmenizden ayrı olarak online aktivitelerde, P V P'lerde combat'ı, P V E'lerde ise oyunun mekaniklerini ve boss'ları e, deneyimleme imkanınız ve öğrenme imkanınız oluyor. Şimdi bir başka özelliği göstermek istiyorum. Bunu tamamen bu bölgeyi keşfederken, daha sonra keşfetmeye çalışırken bulduğum için videoya da burada başlamış oldum. Aşağıda yukarı doğru çıkmakta olan bir e, hava akıntısı var. Bunları zaten oyuna denk gelmişsinizdir. Bunların üzerine gidip zıplamaya bastığınız zaman atınız yukarı fırlıyor. Aşağıda bir sahil bölgesi var. Ben bu sahil bölgesine inemedim. İnemediğim için ne yapabilirim acaba diye etrafa bakarken bu e, akıntıya denk geldim. Akıntının üzerine atlarsanız ölmenizi gerektirecek olan bir yükseklikten düşseniz dahi ölmüyorsunuz. Eğer ki bir bölgeye gidecekseniz yukarıdan aşağı düşmek olsun, bir yerden bir yere zıplamak olsun, bu mekanikten faydalanabilirsiniz. Ben şimdiye kadar hiç faydalanmamıştım. Sadece burada keşfettiğim bir mekanik oldu. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Peki diyelim ki bir bölgeye gittiniz. Ee, mesela bu bölgeyi keşfetmediniz. Bu bölgeyi daha sonra gelmeniz gerektiğini düşünüyorsunuz. Burada bir boss'la karşılaştınız. Bir şeyler oldu ve hani bu bölgeye henüz bakma imkanınız yok. Burayı unutmak istemiyorsunuz. Aklınıza tutmak zorunda değilsiniz. Sol altta Place Beacon şeklinde bir opsiyon var. Direkt bunu kullanarak aslında buraya bir işaret koyabilirsiniz. Ya da e, marker opsiyonuyla buradan marker'lar seçebilirsiniz. Burada bir boss vardı. Burada bir savaş aksiyonu vardı. Hani artık hangi işaret sizin için ne ifade ediyorsa bir önemi yok. İstediğiniz gibi koyabilirsiniz. Hani burada mesela bir hazine var, ben alamadım gibi. Bunları ekleme imkanınız var. Koyduğunuz markerları kaldırabilirsiniz. Özellikle bu markerları kullanmak oyunda e, başladıktan sonra keşfederken e, atladığınız veya görmezden geldiğiniz kısımlara geri dönmeniz noktasında yardımcı olacaktır. Ben biraz geç fark etmiş olduğum için belli başlı oyunun başındaki kısımları gittim mi gitmedim mi endişesi güderek tekrar tekrar geri döndüm. Sizler bu hatayı yapmayın ve markerlardan faydalanın efendim. Bir diğer göstermek istediğim içerik şu. Envanterinizde anahtar itemlarda belki başlangıç item olarak almış olabilirsiniz ama almadıysanız elbet lootladığınız Stonesword Key'ler bulunacak. Bu Stonesword Key'leri aslında şöylesi içeriklerde kullanıyoruz.
Hemen şuradan bir örneğini göstermek istiyorum. Belli başlı erişemediğiniz ve normalde arka tarafında e, beyaz bir e, şey olan, beyaz bir e, duvar olan bölgeleri açmakta kullanıyorsunuz. Şu tip heykellere bunları saplıyorsunuz. Sapladıktan sonra burada bulunan e, beyaz e, duvar veya beyaz saydam duvar yok oluyor ve arkadaki bölgeye ilerleme imkanınız oluyor. Her zaman için arkasında bulunan bölgeye erişmeye, erişmek iyi bir şey olmayabiliyor. Bundan kastım şu. Her zaman için arkalarında çıkan içerikler güzel oluyor ve faydalı oluyor. Fakat arkadaki o duvarın arkasında bekleyen düşman, boss artık her neyse onun için biraz güçsüz veya hazırlıksız kalabiliyorsunuz. Bunun için bu envanterdeki, envanterinizde bulunan bu anahtar itemları nerede kullandığınıza dikkat etmenizde fayda var. Peki bunları bize söylüyorsun Ayazma ama biz bunu nasıl yapacağız? Yani nerede kullanacağım, nereden bileceğim diye düşünüyor olabilirsiniz. Elinizden geldiğince online oynayın ve buralarda bulunan mesajları okumaya çalışın. Hani buraya gitmeye değiyor mu? Burada önemli bir şey var mı? Mesela örneğin bu arkadaş regret ahead yazmış. Yani karşıda çok da hoşa, hoş olmayacak, çok zorlayıcı bir şey var demek ki. Mesela burada işte why is always walk and then poison. Yani burada mesela zehirli bir alan var demek ki. Ben şu an zehirle uğraşmak istemiyorum. O zaman ben bunu burada kullanmayayım gibi yorumlayabilirsiniz. Aklınızda bulunsun e, bu itemler nazarında. Burada belki e, şunlardan daha da önemli olacak olan bunların bir de mavi versiyonları var. Bu mavi versiyonları kullanabileceğiniz haritada özel bir bölge olacak. O bölge hemen şuradan göstermek gerekirse şurası. The Four Belfry, Belfries diye bir bölge. Bu bölgeyi kısaca bir tanıtmak istiyorum. Burada tamamen nereye nasıl gideceğiniz, hangisini kullanacağınız size kalmış, hangisinin nereye gideceğini kesinlikle söylemeyeceğim. Bu bölgeye geldiğinizde şuradaki soldaki sandıktan bir tane mavi anahtar alabiliyor olacaksınız. Bu mavi anahtarı şu soldaki, önümdeki ve bir de şuradan göster göstermeye çalışacağım. Aşağıdaki kulede kullanabiliyorsunuz. Ben bu mavi item'dan şimdiye, bu mavi anahtardan şimdiye kadar sadece iki tane bulabildim. Dikkatinizi çekerim, ben yaklaşık elli elli beş saattir bu oyunu oynuyorum. O yüzden kolay bulunmuyorlar. Bu üç kuleden e, her birini açabiliyorsunuz o mavi anahtarla ama sadece bir tanesini aktif etme imkanınız var. Yenisini bulduğunuzda bir diğerini aktif etme imkanınız oluyor. Ben iki tane buldum ve iki tanesini açtım. Hangileri olduğunu söylemeyeceğim. Eğer, eğer ki merak ediyorsanız yayın geçmişini takip edebilirsiniz. Ama hani keşif şeyinizi bozmamak adına burada belirtmek istedim. O yüzden mavi bir tane bulursanız kesinlikle kullanmadan önce nereye gittiğinizden emin olmaya, olmaya çalışın veya ben buna kesinlikle gitmek istiyorum dediğiniz bir yere gitmeye çalışın. Aklınızda bulunsun. Her ne kadar nereye gittiklerini bilmiyor olsanız da e, yerde yazan mesajlardan e, bolca faydalanabileceğinizi düşünüyorum. Özellikle anahtar itemları kullanırken onları nasıl kullandığınızı dikkat etmekte fayda var. Bir diğeri şuradan Şu bölgeye gidecek olursak. Belki denk gelmişsinizdir, belki denk gelmemişsinizdir. Belki oyunda bunları e, trailer'da görmüşsünüzdür. Belki direkt oyunda bunlarla tanışmışsınızdır. Özel e, bir yaratık var bu oyunda. Bu yaratık gövdesinde bir şey taşıyor. E, çan taşıyor. Ve taşıdığı bu çan kendisi yürüdükçe tın tın diye sesler çıkartıyor. O yaratığı aslında yere oturtmanın bir yolu var. Sanırım biraz yanlış döndüm. Evet. O, o yaratığı aslında yere oturtmanın bir yolu var. Bir kısmının nasıl yere oturtulacağını aslında oyunda bulmak mümkün. Ben taktiğini söylemeyeceğim. Sizler keşfedin istiyorum. Fakat buranın önemli bir kısmı var. Onu da burada göstermek istedim. Bu arkadaşı yere indirdikten sonra şuradaki heykelle, daha sonra mezarla etkileşime geçebiliyorsunuz. Buradaki etkileşime geçmeniz durumunda yapabildiğiniz şey şu. Bir boss'u kestiğinizde, belki ana boss'u kestiyseniz envanterinizde vardır. O boss'a ait olan e, bir ruh elinizde bulunuyor. Bir rememberance e, item'ı elinizde bulunuyor. Bu item'ı oyundaki ana blacksmith'e, ana demirciye götürdüğünüzde özel bir silah yapabiliyorsunuz. Özel bir içerik elde edebiliyorsunuz. E, pardon, e, ana, ana, ana demirci değil, ana e, N P C'lerden bir tanesine götürdüğünüzde özel silahla yapabiliyorsunuz. Belki o boss'un kullanmakta olduğu bir büyü, belki o boss'un kullanmakta olduğu bir silahı elde etme imkanınız oluyor. Peki diyelim ki siz bu boss'un hem e, silahını almak istiyorsunuz hem de büyüsünü almak istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Bu Mausoleum diye geçiyor bu e, arkadaşlar. Bu Mausoleum'ları yere oturttuktan sonra bu arkadaşla etkileşime geçip envanterinizde bulunan bu Remembrance'ları bu arkadaşla çiftleyebiliyorsunuz. Elinizde bir tane varsa iki tane yapıp o boss'a ait olan hem e, özel silahı hem özel büyüyü alabiliyorsunuz. Bunun güzel tarafı şu: New Game Plus'a geçmeksizin bir boss'a ait veya bir boss ruhuyla elde edilebilen bütün içerikleri alma imkanınız oluyor. Bu da hani büyük ihtimal hepinizin e, isteyeceği bir içeriktir şeklinde e, yorumladığım için ben de burada göstermiş olmak istedim. Bu arkadaşı nasıl aşağı indirebileceğinizi aslında oyunda çok güzel bir şekilde öğrenebiliyorsunuz ve ben bir önceki videoda buna dair küçük bir tüyo vermiştim. Belki de o tüyolardan faydalanan arkadaşlar olduysa çoktan bu özelliği elde etmişlerdir veya bu bölgeye erişme imkanı bulmuşlardır diye düşünüyorum. Bir tanesi burada bu mausoleumların, bir birçoğu başka bir bölgede bulunuyor. Ben bunu özellikle e, göstermek istedim çünkü en kolay bunu e, indirebiliyorsunuz aşağıya. Aklınızda bulunsun. Efendim bu videomuzun içerikleri bu şekilde. Umarım sizlere yardımcı olacak ve e, oyundaki e, maceranızda sizlere destek olacak içerikler sunabilmişimdir.
Eğer ki başka videolar çekmemi istiyorsanız, başka özelliklerden, başka mekaniklerden bahsetmemi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Videoyu arkadaşlarınızla bu oyunu oynayan ve bu bilgileri bilmekte, bilmesine faydası olacağını düşündüğünüz, e, belki co-op olarak beraber devam ettiğiniz dostlarınızla lütfen paylaşın, beğenin ve e, like atın. <laughs> Tekrardan teşekkür ederim. Çok alışık olduğum bir cümle değil bunu, bunları söylemek. O yüzden biraz afallıyorum. E, ileride daha iyi olacağız umarım. Şimdiden Elden Ring'de başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.